Amerika Birleşik Devletleri yayınımızın sonuna yaklaşırken Amerika Birleşik Devletleri Türkiye Büyükelçiliğinden bir açıklama. A B D vatandaşları deprem sırasında ne yapılmalı? Deprem sırasında eğer içerideyseniz, şimdi bu şaka. Ben size olayın arka planını anlatayım. Amerika, ben kendi görüşlerimi söyleyeceğim şimdi. Burası şey bir konu. Amerika Hatay depreminin Türkiye'nin önce ekonomisini, sosyolojisini, sonra politikini. Ekonomi, sosyoloji ve politik. Üç aşama. Türk devletinin yıkılması, Cumhur İttifakı'nın inmesiydi. Hatay depreminin buna yetmediğini gördü. Hatay'da on binlerce konutun Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından bitirilerek sahiplerine teslim töreninin üç gün sonrasında Amerikan Büyükelçiliği'nin deprem sırasında ne yapılmalı açıklamasını ben Fatih Tezcan olarak iki şekilde okuyorum. Bir, Hatay depremi de ben cezaevindeydim. Yetmedi, İstanbul depremi veya İzmir depremi için niyetliler. Nasıl konuşayım ben şimdi? Bunun için böyle bir deprem olacağını öngörüyorlar diyeyim ben size. Bu bu. Yoksa Amerikan elçiliği depremde ne yapmalıyız? Google bilgisi küçük çocuklara öğretiyorlar Amerika'da, Japonya'da daha bunları. Bu açıklama. Bu depremle alakalıysa bu bu anlama gelir. Benim bir projeksiyonumdu bu. Beni bağlar bu görüşler. İzleyenler olarak da sizde kalsın. Teşekkür ederim Bayram Bey. Altta Analiz T V destek olduğunu hemen hızlıca söyleyeyim. Orada hesap numaralarımız var bizim. Bir de yayın sonunda bir şeyler açıklayacağım. Buradan yaptığınızda e, şeyleri, destekleri yüzde otuzunu mu ne kesiyor YouTube. Yani şimdi hem bir tane hesap numarası alacağız, yüzde on beş kesiyormuş devletimiz. Oraya gönderebileceksiniz veya da e, buraya tıkladığınızda Avrupa'dan gönderecek olanlar istiyorlardı çoktan Avrupa'da geçerli bir I B A N istiyorlardı. Onun aleti yayının sonunda anlatacağım. Bir saniye. Şimdi burada ciddi konu var Amerikan şimdi özür dilerim. Dikkatimde. Ben de A D H D var ya, dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu var bende, bilmeyenler için söyleyeyim. O yüzden her şey dikkatimi dağıtıyor benim yani. Burada insan evladı deminden beri öne eğilemiyor yani. Her şey dikkatimi çekiyor ve dağıtıyor benim. O yüzden kusura bakmayın. Şimdi bu birincisi depremle alakalıysa böyle bir planlama var. İkincisi ise eğer tevriye deniyor buna. FETÖ'nün öğrendiği şey, C I A'den öğrendi onu. Fethullah Gülen. Bir terör saldırısı olacağını deprem sırasında eğer içerideyseniz dışarı çıkmanın güvenli olduğundan kesinlikle emin olmadığınız sürece içeride kalın. Çök kapan tutun, bırak geç onu. Deprem sırasında eğer dışarıdaysanız binalar elektrik al, geç geç. Çökün kapanın tutunun. Artçılara hazırlıklı olun. Yerel yetkilinin yanında talimatlara uyun. Yollar kullanılmayacak durumda olabilir. Bu da havalimanları erişim kolaylaştırır. İki şekilde okunabilir bu. Birincisi arka arkaya olabilecek terör saldırılarının ipucunu veriyor olabilir. Konseptin talimatını veriyor olabilir. İhtimal deprem adı altında bir ultra gizli bir eğer saldırı olacaksa C I A kontrolünde bu şekilde bir masumlaştırılmış bir şekilde talimat veriyor olabilir. Bana soruyorsanız her ikisi de benim aklıma yatkın. Çünkü İsrail'in ve Amerika'nın içerisinde Trump'a muhalif olan C I A'cilerin Türkiye'ye saldırı yapacaklarıyla ilgili bana soruyorsanız eğer en ufak bir soru işaretim yok benim. Hiç, hiçbir soru işaretim yok benim. Bu bu anlama geliyor. Hele hele DAEŞ'in Yalova'da yaptığından sonra DAEŞ'in sıra bizde anlamına gelebilecek o ses kaydını yayınlamasına. O ses kaydı yayınlamıyorum ben DAEŞ'in ses kaydını. Orada DAEŞ'çi diyor ki bize diyor kadın çocuk var içeride saldırıyorlar diyor. Lan müptezel. Senin karına tecavüz etmeye mi geliyor tövbe estağfurullah Türk polisi? Polis bu eve girer, suç unsuru varsa alır götürür. Yoksa durur. Gecenin köründe eve girdiler diyor. Ne, ne konuşuyorsun sen? Öyle değil ki zaten o konu. Yalan konuşuyor. E Müslüman yalan söyler mi? Hayır. Polis gelse ne olacak? Polis yirmi dört saat istediği yere girer. İstediği yere girer polis. Adabı var, adabı vardır. O adabı muaşereti vardır. Kimse kimsenin tesettürlü karısına demiyor ki affedersin çıkart onu. Kadın polis var. Geçiyor odaya. Evet çıkartıyor ama kadını çıkartıyor. Güvenlik gerekçesi olduğu gerekçesiyle kadın kadına caiz. Ne anlatıyorsunuz? Erkek gelecek de DAEŞ'çinin karısına varsa ne onun da karısı var. Görmüyor musun? Üç aylar diyor. Çocuğunu gönder diyor. Öbürü kadın ve çocukları kendisine kalkan yapıyor. Öyle talimatlandırılmış çünkü Tel Aviv'den. Peşlerinden gidenlere acıyorum. Müslüman kardeşlerden var böyle öyle bakanlar, özenenler. Ben biliyorum, geçmişte biliyorsunuz İslami camiadan geliyorum. Biliyorum ben. Biraz aman diyorum. Aman diyorum gençler. Aman diyorum. Peşinden gidecek bir tane kendi kanaati Müslüman lider var, Recep Tayyip Erdoğan. Allah ayağına taş değdirmesin. Amerika Birleşik Devletleri'nde kadın, çocuk o evde ne varsa zaten lav atıp öldürürler. Orada öyle bir şey yok. İhmal var mı? Soru gelmiş. İhmal var mı? İhmal varsa da devletimiz açıklar, o zaman ortaya çıkar. Keskin nişancılıkla A D H D'nin alakası yoktur. Neyi soranlar var? Neyi soruyor millet? Oo, Nasuh Mahruki ile alakalı. Putin'den ricam bu saldırının bedelini dost ülke Türkiye'ye, Türk milletine değil, bunu planlayan A K P'ye sor demiş. Ben de cevap vermişim ona. Tarihe bak. Millet onu çıkartmışsınız soruyor. Teşekkür ederim sizden bu arada. yirmi altı Kasım iki bin on beşte. on senelik tweet. Gezi'de seçilmiş hükümete saldırdın. Şimdi Rusya'ya mı yalvarıyorsun? Senin kurtaramadığın tüm kurbanlar araştırılmalı demişim Nasuh Mahruki'ye. Nasıl destek olabiliriz diyenler varmış. Gönderdim. Yorumlarda şu anda var. Çok teşekkür ederim destek olduğunuz için. Destek linkini de gönderdim şimdi. Aynı zamanda WhatsApp kanalına abone olmak isteyenler var, katılmak isteyenler var. Onun için de gönderdim. Aynı zamanda Telegram'dayız, Sibertürk'teyiz. Onu da gönderdim. Programın sonunda bizden haberler. Avrupa'dan destek olmak isteyenler vardı. Dün bir şey buldum. Paysera diye. Varmış meğer bu imkan. Bir hesap numarası aldık. Şimdi onu biraz sonra Analiz T V destek olun şu altta olan var ya oraya koyacağız. Avrupa'dan artık çok kolayca destek gönderebileceksiniz bize. E çünkü çekinmeler vardı. Gönderirsek ne olur falan diye. Aslında saçma bir çekinceydi ama olsun, saygı duyuyorum ben. Gurbetçi kardeşimize selam olsun buradan. Yetiştirebilirsek bir de Almanca alt yazılı işte Fatih Tezcan yaptığımızda fatih tezcan nokta com aldık dedim ya, işte bir sekiz yüz dolara verdik. Ulan deli ormanda olunca bizim deli ormanları tanımayan var mı? Muhacir falan diyorlar ya bizim deli ormanlar. Şöyle yani bir şeye boşa para verince çok kafayı takarız biz. Ona öyle gitti diye bana. on sene sonra ben unutamam yedi yüz doksan beş doları. Bugün de birisi demiş kredi kartından alın benden falan diye. Kredi kartından olmuyor. Bizim kredi kartıyla alakalı bir şeyimiz yok.
En son ben bir tane güzel bir kupa bulacağım. bin dolara falan onu satacağım. O da çok olur değil mi? bin lira. iki bin beş yüz liraya satalım bak Yılmaz Özdil'in kitabı.